Herkese merhabalar. FutBas kanalına hoş geldiniz. 3. maçımızı da tamamladık. Euroleague'de güzel bir galibiyet oldu. Hem de Panathinaikos'a karşı. O yüzden çok keyifliyiz bugün. Tatsız bir Valencia mağlubiyetinin ardından geçen videomuzda da bahsetmiştik. Hiç uzatmadan, düşünmeden artık geçen geçti. Bu maça konsantre olmamız gerekiyordu. Çift maç haftasındayız. 48 saat içerisinde 2 maç yapacağız. Bu sebeple maçların ritmi bir tık daha yavaş olabiliyor veya yorucu olabiliyor. Ancak sezonun başındayız ve bunu çok iyi idare etmemiz gerekiyordu. Nitekim güzel bir galibiyetle başladık. Yani Panathinaikos'un maç boyu domine etmemiz, daha ilk periyottan kendi istediğimizi koymamız, herhangi bir şekilde bize yaklaşmalarına izin vermememiz ki kadro kalitesi olarak zaten bahsetmeye gerek yok. Bu sene çok çok güzel bir kadro kurdular. Ancak bizim geçen maçta yaptığımız hataları biraz olsun azaltarak doğru yolda olduğumuzu göstermeye çalıştık. Ve nitekim de zaten bugün maçımızı da kazandık ve güzel bir galibiyetle de 3'te 2 ile başladık ki 3'te 3 yapmamız işten bile değildi. Yani Valencia maçı gerçekten çok üzücü oldu. Çünkü bazı maçların telafisi vardır. Real maçı, işte Barcelona'yı oynarsınız, o günkü performanslar çok etki eder. Adamların ekstra çıkan veya çıkabilecek potansiyelde oyuncuları vardır. Ama öbür takımları yani her zaman söylemeye çalışıyorum. Yani abi Asvel'le oynayacağız zaten yarın ve açıkçası Alba Berlin, Asvel, Zalgiris gibi maçlarda çok çok sürprize gebe kalmadan maçlarınızı rahat bir şekilde bitirmeniz gerekiyor. Zorlansanız bile günün sonunda bir sayıyla da olsa kazanmanız gerekiyor. Biz şu an için en azından bu sınavı atlattık. Yani Panathinaikos güçlü bir rakip. Sezonun ortalarından sonra çok tehlikeli olacağına inanıyorum. Güzel bir kadro kurdular. Ancak biz dün daha da iyiydik. Yani dün, bugün işte maçımızı oynadığımızda 48 saat içerisinde olunca bazen karıştırıyorum, kusura bakmayın. Sonuçta 3. maçımızı kazandık ve 3'te 2 ile yolumuza devam ediyoruz. İlk 5'lere bakacak olursak zaten güzel bir fabrika ayarlarımıza döndük. Bu konuda pek çok yorum vardı. Yani zaten demiştik ki geçen videomuzda da eğer ki bazı şeyler düzelmiyorsa veya kötü başlıyorsa en azından iyi giden taraflara yönelmemiz gerekiyordu. Belki de bu hoca olarak yapması gereken buydu. Nitekim güzel bir tepki verdi ve başlangıç beşliğimize döndük. Yani Calathes, Guduriç, Pierre, Nigel, Mötley okey. Gayet geçen seneki beşlimiz. Madar biraz bekledi. Wilbekin'la direkt olarak çıkmadı ki bu kadroya Wilbekin da gelebilirdi Guduriç yerine. Çok çok mühim değil. Ama kafasında bir plan oturtmuş. Panathinaikos'u iyi analiz etmiş. İlk etapta ne yapmamız gerektiğini bilen bir takım olarak ortaya çıktık. Mötley'e hala güveniyor. Ben de güveniyorum. Gerçekten potansiyeli çok yüksek biri ama foul problemi maalesef hala devam eden bir sorun. Nasıl başlayacağımız açıkçası biraz şüpheliydi. Çünkü tamam size'lı bir takımız ama Pierre Nigel'ın performansı, Mötley'nin çok kötü gitmesi Bu maçta bir soru işareti yaratıyordu açıkçası. Ama hiç beklemediğimiz kadar güzel bir savunma, topa baskı yaptık, oyunculara baskı yaptık. 2'ye 1'leri katiyen izin vermedik. Alçak posta güzel çok çok iyi başlamasak da çok iyi toparladık. Herhangi bir şekilde kolay top vermedik. Bunların sonucunda da güzel bir başlangıçla ağırlığımızı hissettirdik. Yani burada en azından rakibimiz bu maçın kolay olmayacağını daha ilk dakikalardan itibaren anladı. Rakip zaten her biri yıldız olan Sloukas, Grant, Grigonis, Hernangomez, Lessort. Yani bu sene belki bu beşlinin arasında en zayıf sadece Grant'tir ki onun da kalitesi maç içerisinde görüldüğü üzere gayet iyiydi. Sloukas'a zaten diyecek bir şey yok. Kadroları baktığınız zaman yani ilk 5 olsun, yedekten gelenler olsun şu an için daha oturmamış vaziyette kadroları. O sebeple de zaten daha önce de bahsetmiştik. Bu tür takımları yeni kurulan veya işte toparlamaya çalışan veya yeni bir düzene oturtmaya çalışan takımlarla ilk haftalarda oynamak biraz avantaj. Kağıt üstünde evet favori olabilirler veya çok doğru bir kadrolar olabilir ama o anda sizin daha oturmuş kadronuz ve karşı tarafın bir şeyleri denemesi, çabalaması hataya zorlayabiliyor ve bizi de bir tık daha oyunun içerisinde tutabiliyor. İlk periyottan bahsedecek çok, çok kısa bir şekilde. Yani kafadan da aslında bir alarm verdik yani. Mötley'nin 2'de 0'ı üzerine top kaybı vesaire derken ama savunmada da nitekim o tepkiyi verebilmemiz, yani kadromuzun birbirini tanıyan beşli olması güzel bir avantaj yarattı. Tabii ki Mötley her zamanki gibi ikiledi. 2 faul aldı. Ancak bugün bu maçta daha doğrusu en en önemli olayımız oyun kurucu eksikliğimizin Calathes'te artık nasıl oldu bilmiyorum. Anlaştılar mı yoksa oyuncu tam profesyonel, gerçekten profesyonel bir oyuncu zaten bunu tartışmaya gerek yok. Takımı benimsemiş bir şekilde zaten hafta sonu Bahçeşehir maçında da göstermişti kendini. Bir anda benimsemiş bir şekilde takımın lideri gibi çıktı ve alın size kaç haftadır uğraşıyorsunuz, oyun kurucu nasıl olurmuş dersi verdi. Yani takımımızın bütün eksiğini giderdi. Üzerine de korkunç bir şutör ve korkunç bir sayı atamayan, yani korkunç bir şekilde sayı atamayan bir oyuncu olmasına rağmen ya ilk periyodu 7 sayı 3 asistle bitirdi. Zaten 27 sayı attık, 3 asist. Yani neredeyse takımın sayılarının yarısına tek başına katkı sağladı ve buna yanına savunması veya işte genel olarak takım içerisindeki ağırlığıyla rakibi de demoralize etti. Pana çok kötü başladı. Top kayıpları, birbirleriyle anlaşamama, bizim güzel baskımız rakibi hataya zorladı. Ama bana kalırsa en çarpıcı istatistik koca bir periyot boyunca top kaybı tamam 4 ama 0 asistle bitti. Yani bizim ne kadar doğru iş yaptığımız ve hazır olmayan bir Pana'ya karşı da ne kadar doğru bir oyun tarzıyla çıkıp baskımızı hissettirip ve rakibi hataya zorladık ve 27'ye 9 gibi bir skorla bitti. Bu tür maçlarda zaten ilk periyotlarda kafa kafaya gidebilir tabii ki. Çoğu zaman da öyle gidiyor ama ilk periyotta yakaladığınız bir farkı eğer çok anormal veya bir anda kötü düşüşe geçmediğiniz takdirde onun ekmeğini çok yiyorsunuz. Çünkü rakip kafadan demoralize oluyor ve sarf etmesi gereken efor 2 katına, 3 katına çıkıyor. Ama nitekim biz dediğim gibi hem kişisel olarak Guduriç dahil, şaşırıyorum bunu söylediğim ama Guduriç dahil güzel baskı yaparak Pierre'in, Nigel'ın güzel alan kapatması, Mötley'nin ardından yani Mötley'nin agresif oyunu ve onu oyuna sokmaya çalışmamız derken rakibin Sloukas'a sadece bir ya da iki kere alan verdik. Onun dışında onun yollarını çok güzel bir şekilde çalışmışız. Zaten her seferinde aynı hareketi yapıyor. Grant'i oyuna sokmadık. Papagiannis sonradan girene kadar tabii ki Lessort'a daha doğrusu güzel bir baskı yaptık. Son periyoda kadar kendisi oyuna giremedi. Sonuçta ilk periyot çok mutlu bir şekilde ayrıldık ve okey, maça başladık ve buradayız dedik. Taraftarın da desteği büyük tabii. Sonra ikinci periyotla beraber Papagiannis başladı zaten. Mötley 2 foul alınca tabii ki yapacak bir şey yok. Biberovic geldi. Biberovic'le beraber güzel bir sayı sekansına girdik. Yani ikinci periyot aslında çok çok atletizmimizden yani ödün vermeden diyeyim, güzel bir şekilde size'ımızı koruyarak ve aynı tipte oyuncuları yerine koyarak bir ritmimizi koruduk. Ancak karşıda tabii ki bir Kyle Guy var ve kaliteli bir oyuncu. Onu almaları çok çok başarılı bir transferdi. Biberovic maalesef çok çok kötü savundu ve bir anda oyuna soktuk. Tamam, o ara yani ikinci periyot gerçekten iyi oynadık ve çok başarılı oynamasak da en azından dengede götürebildik maçı. Karşılıklı atışlarla vesaire derken Kyle Guy'ın 13 sayısını engelleyemedik. Gerçekten eli çok temiz, gerçekten çok iyi top kullanıyor. Tek yaptığımız hata buydu. Ancak bir sekans oldu ikinci periyotta ve bu benim hiç hoşuma gitmedi. Korkunç sayıda bir üçlük denedik. Yani tamam, rakip bizi üçlü riske attı. Çünkü karşınızdaki gergin Ataman ve kendisi sizi zaten tanıyor. Üçlük Fenerbahçe'nin her daim büyük bir kriziydi. Kendisini de tabii ki her zaman Micic, Larkin ve Beaubois, Clyburn gibi adamlarla oynayınca dedi ki pot altını kapatayım. Ve bir sekans oldu sanıyorum bir 4-5 dakikalık. Üst üste 7 tane 8 tane üçlük denedik ve bunların hepsi boş üçlük. Yani evet, hücumumuz başarılı, rakibin savunmasını zayıflatıyoruz, güzel hamle yapıyoruz, güzel hücum yapıyoruz ama Üst üste o kadar çok kaçırdık ki. Ben dedim ki herhalde yani maalesef maçı vereceğiz yani. Hani bu ikilikten çok üçlük denedik. Herkes deniyor. Nigel-Hayes zaten yine korkunç vaziyette. 4'te 0'la başladı. İşte toplamda 8'de 2 ile mi ne bitirdi? Yani kaldığı yerden devam ediyor. Bu şimdilik tolere edilebiliyor. Çünkü çıkan oyuncular sayesinde ama sonrası için tabii ki biraz problem. Nitekim ilk yarıyı 15 sayı farkla kapattık ve Calathes'in 19 dakikalık oyunu, son 1 dakika kala Madar'ın ilk defa oyuna girmesi derken bir kan değişikliği yarattık. Ama Calathes tam bir oyun kurucu olarak bu 43 sayının belki istatistiki olarak yani belli bir yere kadar katkı vermiş gibi gözükse de maçın tamamında, daha doğrusu ilk yarının tamamında müthiş bir etkili oyun sergileyerek bu skorun oluşmasına bize yardımcı oldu. Üçüncü periyoda başladık, hızlı başladık yine aynı şekilde. Karşı taraf da agresif başladı çünkü kaybedecek artık yani zaman daralıyor. Rakip birebirleri oynamaya başladı ve hızlı top kullanmaya başladı. Ve periyodun başında agresif oyunlarının sayesinde yüzünden biz erkenden faul hakkımızı doldurduk. Yani 1,5 dakikada 3 faul yapmıştık zaten. Ancak oyun içerisinde rakibi hiçbir zaman havaya sokmayarak 18 sayılara, 20 sayılara çıkardık ve 22 sayı farkla da maçımızı 3. periyodu tamamladık. Yani 3. periyotta en çok bahsedebileceğim bir şey Papagiannis'in genel olarak katkısı. Yani direkt 3. periyot özelinde değil ama kaldığı toplamda 20 dakika kaldı. İlk periyot girmedi diye hatırlıyorum. Girdiği 20 dakika içerisinde attığı üçlükler ekstra, işte savunması ekstra, blok var, rebound bir tane alabildi. Evet, onu konuşmamız gerekiyor. Yani rebound problemi her zaman öyleydi ama maalesef bize ilerleyen dönemde problem yaratabilir o boyuna rağmen. 3. periyotta rakip yani yaklaşmaya niyetlendiği her dakikada biz üstün oyunumuzda nitekim çok başarılı bir şekilde bunu hallettik ve son periyoda 24 sayıya çıkararak harika bir oyun dizilimine geldik. Yani son 10 dakika artık artı 25 yapmaları gerekiyor. Yüksek yüzdeli üçlüğümüz yok. 30'da 12 ile bitirdik. %40 üçlük attık. Yani kağıt üzerinde evet harika ama 30 tane deneyip 12 tane atıyorsunuz, kabul edilebilir değil mi? Ama bunu atan kişiler, yani bunun 3 tanesini Papagiannis, işte 2 tanesini Biberovic, işte Calathes gibi her daim atabileceğine güvenmediğiniz, Papagiannis belki istisna tutabilir. Ama Asıl bulmamız gereken oyunculardan bulmadığımız takdirde biraz ilerleyen maçlarda problem yaşayabiliriz tabii. İkiliklerimiz tabii ki maç içerisinde gayet düzgün hücum ettiğimiz için ve boş topları da yakalayabildiğimiz için farkı zaten ilerlettik. Ancak tabii 40 dakikalık kondisyonumuzun olmaması, rakibin de artık kaybedecek bir şey olmadığı için biraz daha savunmamızın düşmesi, maçın artık sonuna doğru yaklaşmasıyla beraber bir anda kendimizi 12 sayıya kadar farkın indiğini gördük ve bu sürede ben yine de Itoudis'in çok zayıf olduğunu düşünüyorum. Yani 24'ten 12'ye inene kadar mola falan da almadı veya doğru düzgün bir değişiklik de yapmadı. Normalde atıyorum Obradovic'den veya büyük hocalardan gördüğümüz 24'ten 20'ye bile inse nasıl indiğine bağlı. Yani siz düzgün hücum edersiniz girmez ama 20, onlar gelir atar vesaire. Siz oyundan koptuğunuzu hissettiğiniz an hocanız bir hamle yapar. Çok şımarık hücumlar yaptık. Biraz artık oyunun bitmesine yakın. Tabii bir de Pana ve Ergin Ataman gerginliği ve olduğu için de biraz böyle hafiften bir şımardığımızı düşünüyorum. Ama şansımıza tabii Vildoza'nın çok çok kötü oyunu. 6, 7'de 1 mi, 8'de 1 mi veya öyle bir istatistiği vardı. Sloukas'ı da aynı şekilde iyi savunduk. Bir türlü hiçbir şekilde oyuna sokmadık. Bu sayede bir tek Kyle Guy'ın ve Lessort'un son 5 dakikalık performansı dışında Panathinaikos'u komple kilitledik yani. Hernangomez, Grant, tamam arada tabii ki sayılar atıyorlar, tabii ki reboundlar alıyorlar ama bu oyun boyunca her zaman kontrolü bizde demek. Ve bu beni çok mutlu etti açıkçası. Pana'ya karşı ve özellikle Ergin Ataman'a karşı yaptığımız bir galibiyet olarak. 14 sayıyla bitirdik. Açıkçası benim çok hoşuma gitmedi. Çünkü bunun Panathinaikos'ta olacak maçı var ve yarın öbür gün ikili avarajda bunlar başımıza ekşiyebilir. Neden 24'ü 20'ye çekmedin veya 20 ile bitirmedin diye düşünebilirsiniz. Neyse, maçın özeti bu kadardı. Zaten artık çok çok da bahsedecek çok fazla bir şeyimiz yoktu maçta. Ama Calathes'in harika oyunu. Yani genel vaziyetten bahsetmek istersek neleri doğru yaptık, neleri yanlış yaptık. Calathes'in harika oyunu herkesi rahatlattı. Yani pozisyon olarak herkesi oyun içerisine soktu. Guduric'in üzerinden oyun kuruculuk özelliğini aldı. Wilbekin'in üzerinden stresi aldı. Alçak postu iyi savunduk. Lessort son çeyreğe kadar hiçbir şey yapamadı. Kısalarına iyi baskı yaptık. Vildoza bomboş şut buldu dediğimiz hiçbir pozisyon yok. Sadece Kyle Guy bulabildi. Onu da Biberovic savunduğu dönemlerde bulabildi. Onun dışında her daim ki Madar bile çok çok uzun süre bulmamasına rağmen müthiş bir katkı verdi. Hem savunma yönünde hem de biraz olsun rakibin yaklaşmaya başladığı anlarda attığı orta mesafe şutlarıyla veya turnikeleriyle. Tam takım gibi olduk. Bu maçta herkes katkı verdi. Herkes iyi yaptı. Ama tabii benim daha önceden de söylediğim gibi herkesin katkı vermesi veya işte bazen herkes iyi oynamayabilir. Yani takım olarak kötü oynayabiliriz ama bizim Kyle Guy gibi, tamam bu maçı belki getiremedi. Yani bu skoru tabii ki çok zor bir durum ama Takımın kötü gittiği anda bile çıkacak oyuncuya hala ihtiyacımız var. Biz hala takımın iyi olduğu anlarda kötü giden oyunculardan bahsediyoruz yeri geldiğinde. Nitekim bugün Wilbekin bu maçta çok kötüydü. Bana kalırsa tabii ki. Yani Wilbekin fazla stres yaptı ve istediği oyunu sergileyemedi. Sergileyemedikçe daha kötü oldu. Calathes, tabii ondan bahsettik, çok pardon. Nigel-Hayes mesela yine aynı şekilde 20-21 tane üçlük olmuş. Totalde atabildiği 2 tane mi 3 tane mi ne oldu? Bu çok kötü bir oran ve bu maçın ritmini bizim açımızdan çok bozuyor. Tamam, yani fark açılmış maçlarda çok çok büyük problem değil belki ama bu 8'de 2 performansını ya da 8'de 1 yani bakmadım bile. O kadar kötüydü ki yine çok boş kaçırdı. Maçı bize pahalıya mal olabilirdi yani. Fark 10'ken olsaydı öyle bir durum, nitekim adamlar havaya girip çok rahat gelebilirdi. Bu maçta 2 tane ikili kullandık. Bir Calathes'le Mötley zaten maçın başında başladık. Sonrasında da Madar'la Papagiannis'in ikili oyunları bizim açımızdan çok çok pozitifti. Bu tarz böyle Itoudis CSKA'dan da sever. Yani böyle farklı ikilikler, takım içerisinde takım ufak beşliler, farklı beşliler kurmayı sever. O açıdan böyle bir as beşlimizin yanına yavaştan bir ikinci beşli de oluşturmak isteyecektir elbet. Ama tabii bu maçta bu 4 oyuncu ki MVP'yi Guduriç seçtiler. Ne alakaysa sadece şut yüzdesi yüksekti. Az top kullanınca başarılı olabildi ve nedense ya tabii ki MVP seçildi ki bana kalırsa Calathes maçı domine etti. Benim için en önemli nokta odur. Wilbekin, Nigel-Hayes ve Pierre istediğim seviyelerde değil. Ancak bu maç özelinde top paylaşımını çok çok iyi yaptık. 20 asistle bitirdik ki bundan da bahsetmiştik. Bir takımın top paylaşımını yapmaması, sadece birebir oyunlara kalması bu tarz büyük maçlarda çok büyük sıkıntı yaratır. Çünkü sizin elinizde A+ diyebileceğimiz veya NBA kalitesinde, kalibresinde bir oyuncu yoksa özellikle takım oyununu oynamanız bence daha doğru oluyor. 2'ye 1'ler olsun, top paylaşımı olsun işte. Nitekim bugün çok az yaptık onları. Her zaman söylediğim gibi son topları hiçbir zaman Guduriç'e bırakmamalıyız. Bugün de neden bu maçta da hiçbir şekilde Guduriç'e bırakmadık. Hiç böyle son topun son saniyenin ona kaldığını hatırlamıyorum ama kaldıysa da bugün atmıştır. Zaten %100 de oynadı. Güzel hamleler yaptık. Geçen maçta eleştirdiğimiz ne varsa bu maçta en azından biraz tepki olarak biraz karşılık verdik ve güzel bir sonuçla ayrıldık. Domine ettik. Sırada Asvel maçımız var. Aynı şekilde zaten çok çok kötü durumdalar. Hocayı kovmayı düşünüyorlar ve bu durumu kullanmamız lazım. Efes zor da olsa yendi. Hiç mühim değil. Yendiler. Fark açılmasına rağmen son periyot çok kötü oynayıp 5 sayıyla yendiler ama bizim o raddeye getirmeden onlar da tabii sıçrama yapmak istiyor. Çok eleştiri alıyorlar ve takım da gerçekten ritmik olarak kötü gidiyor.
O sebeple hiç böyle problem yaşamadan Asvel maçını da alıp en azından 4'te 3 ki çok üzücü bir şey. Yani Barcelona'nın Real'in 3'te 3 yaptığı bir yerde biz de çok rahat 3'te 3 yapabilirdik ve hatta Asvel maçıyla beraber 4'te 4'te de yolumuza devam edebilirdik. Yani erkenden alacağımız bu galibiyetler daha takımlar ritimlerini bulmadan, yorgunluk ve sakatlıklar artık daha böyle takımların belini bükmeye başlamadan topladığımız galibiyetler bize Final Four yolunda gerçekten kafadan çok büyük avantaj sağlıyor ki yarın öbür gün talihsiz bir sakatlık, hastalık vesaire olduğu zaman takımınız eksik olduğu için kaybetmeniz durumunda sizlere kredi sağlıyor. Yani ama maalesef bu sefer o hataya düşmeden, daha doğrusu maalesef de demeyeyim. Yani Valencia oldu bir kaza. Artık bu maçlarda mümkün olduğu kadar hataya yer vermeden galibiyetimizi, çünkü takım özgüvenini kazanmaya başladı ve artık yavaş yavaş ritmimizi de bulacağız. Çünkü ligle beraber de devam ediyor. Güzel bir tempodayız bu maç için en azından. Umarım devam eder. Sertaç'ı hiç oynatmaması bu maçta çok da şaşırtıcı değildi. Açıkçası hazırlık maçlarında veya işte bekleneni verememesi ilk iki maçta. Mötley'nin de kötü olmasıyla beraber bir anda tabii onu da aşağı çekti. Ama nitekim bugün doğru tercihlerle güzel bir yere geldik. Ama tabii ki benim açımdan şu an tek kritik nokta, ondan da bahsedip videoyu sonlandıracağım. Üçlüklerimizin ikiliklerimizden fazla olması, tipik CSKA oyunu oynamamız ama üçlüklerimizi beklediğim insanlardan gelmemesi ve bu ilerleyen dönemde problem yaratabileceği. Yani Biberovic'in atması, Biberovic her maç dakika bulamayabilir. Papagiannis'in atması, Papagiannis gerçekten iyi bir oyuncu. 3'te 3'te oynadı yine. Bu iyi ritim olarak iyi başladı ama %40'larda veya 45'lerde bitirecek. Tabii ki bu kötü bir oran değil onun oynadığı mevkiye göre. Ama zaten az deneyen bir oyuncu doğal olarak, yani mevkisi gereği. Ve Calathes'ten bulduğumuz. Yani bizim için işte Guduric'ten, Melih Mahmutoğlu'ndan, Pierre'den, Nigel'dan bulacağımız üçlükler bana kalırsa maç içerisinde veya ilerleyen dönemler için çok daha önemli ve çok daha önemli çünkü yarın öbür gün size onlar maçı kazandıracak. Yani her gün Calathes'in atmasını bekleyemezsiniz. Çünkü Calathes'i tanımayan yok ve günün birinde yani ritmi düşecek. Çünkü hem yaş gereği hem de zaten şutör olmaması. Bu tür durumlar ilerleyen dönemlerde umarım yani bizim için bir problem yaratmaz. Çünkü zaten elit bir pot altımız var. İkilikleri veya pot altını bu kadar az kullanıyor olmamız umarım yanılırım ama bence ileride bir problem yaratabilir. Bu maç için de tabii ki diyeceklerim şimdilik bu kadar. Asvel maçından sonra da tekrardan görüşmek dileğiyle. Lütfen bu maç hakkında da yorumlarınız olursa, görüşleriniz, katıldığınız katılmadığınız ne var ne yok hiç fark etmez. Yanlış söylediğim de olabilir, hatalı söylediğim de olabilir. Düzeltebilirsiniz her zaman. Hiçbir problem yok. Lütfen katılın, takip edin. Beraber dediğim gibi Fenerbahçe'mizin daha iyi olması için elimizden geleni yapalım. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.